Meram Belediyesi daha sağlıklı, daha temiz, daha modern bir Meram hedefi için çalışmalarına devam ediyor. Belediyenin Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri bu amaçla ilçe genelinde bulunan çöp konteynerlarını detaylı temizleyerek ilaçlıyor. Böylece konteynerların yazın sıcak günlerinde kötü koku yaymasının, haşere ve sineklerin üreme merkezi olmasının önüne geçilmesi hedefleniyor. Belediye olarak en temel görevlerinden birinin temizlik olduğuna vurgu yapan Başkan Mustafa Kavuş, daha temiz, daha sağlıklı ve daha konforlu bir Meram için haftanın yedi günü ve günün yirmi dört saati aralıksız çalıştıklarını kaydetti. Sıcak yaz günlerinde çöp toplama sıklığının artırılmasının ve konteynerlerin detaylı temizliğinin çok daha fazla önem taşıdığını ifade eden Başkan Kavuş, sıcaklar çöplerin toplanması kadar konteynerlerin temizliğinin artırılmasını da zorunlu kılıyor. Biz bu amaçla ilçe genelinde bulunan tüm konteynerleri belirli periyodik aralıklarla dezenfekte ediyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu noktada hassas davranmaları ve çöplerini konteynerlerin yanına değil, içine bırakmalarını istiyoruz, dedi.